Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum arkadaşlar. Son derece kolay bir Tunus işi model. Yapımında kar topu bebe kullandım. Buna uygun olarak da üç numara Tunus tığım var. Bunu yeleklerde kullanabilirsiniz. Büyük yeleği, bebek yeleği, şal yapabilirsiniz, atkı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyesi yapabilirsiniz kalın iple. Birçok yerde kullanabilecek olduğunuz bir model. Hemen yapımına başlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek zincirlerimizi çekelim. Üzerine topladığımız ilmekler çift sayı olsun arkadaşlar. Çift sayı üzerine modelimizi kuruyoruz. Ben şimdi yine küçük bir parçada anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Modelin nasıl durduğunu görmeniz adına. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir model. Şu kadar benim için yeterli anlatımıma. İlmeklerimi topluyorum hemen. Şöyle yirmi tane ilmek topladım. yirmi ilmeğimi hemen alıyorum geriye. Bu sonradan, bu sıradan sonraki sırada modelimizin yapımına başlıyoruz. Modelimizin her sırası birbirinin aynı. Başlangıç ve bitiş noktaları da aynı. Ben şimdi iki sıra üzerine gösteriyorum. Dediğim gibi sonradan ördükçe model kendini gösteriyor arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi hazırladım. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Hemen yanı başındaki ilmeğimi tığıma takıp şöyle örüyorum. Ördükten sonra bir tane doluyorum. Aynı ilmeğe tekrar bakın tığımı batırdım ve yanındaki bu iki ilmeğimi de tığıma alıyorum.
Bu üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın yine burada üç tane ilmeğimiz oluştu. Sıradaki ilmeği tek olarak örüyorum. Tığımın başını doluyorum. Aynı ilmeğe tığımı tekrar batırıp yanındaki iki ilmeği de tığıma alıyorum. Ve üç ilmeği bu şekilde örüyorum. Yine sıradakini tek olarak örüyorum. Tığımın başına dolayıp aynı ilmeğe ve yanındaki iki ilmeğe batarak alıyorum. Ve şöyle örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. İlk ilmeği örüp bir tane arttırma yapıyoruz. Sonrasında üç ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Son olarak bakın dört tane ilmeğim var. Yine ilkini ördüm, doladım ve ikisini birlikte alıp şöyle üçünü birlikte örüyorum. Bir tane burada kenar ilmeğimiz var. Onu da yine çift olarak alıyorum. İlk sıramızı hazırladık. Şimdi topluyorum ilmeklerimi geriye. Her bir ilmeği şöyle ayrı ayrı sıra başına kadar topluyorum. En son üç taneyi de aldım. Bakın kıyıda bir ilmeğim var. Onu da alıyorum. Kıyılarda birer ilmek, ortalarda üç ilmek üzerine modelimiz. Şimdi tekrar başlıyorum. Bakın tığımda bir ilmeğim var. Hemen sıradakini tek olarak örüyorum. Sonrasında bir tane arttırıyorum. Aynı ilmeğe tekrar tığımı geçiriyorum. Burada yan yana duran bakın iki tane ilmeğimiz var. Hemen onları da tığıma alıyorum. Yine bakın üç tane ilmeğim var tığımda. Üçünü birlikte örüyorum. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Burada da yine bir, iki, üç tane ilmeğim var. İlk baştakini örüyorum. Bir tane dolayıp ördüğüm ilmeği ve yanındaki iki ilmeği tığıma alıyorum. Üçünü birlikte tekrar bu şekilde örüyorum. Baştakini ördüm, doladım ve yanındakileri örüyorum. Bunlar arkadaşlar yukarıya doğru burgu burgu e, model ilerledikçe görünecek. Aynı şekilde devam ediyorum sıra sonuna kadar.
En sonda yine üç ilmeğimiz var. Ve yine sıra sonunda bu ilmeğimi tek olarak şöyle çift aldım. Bakın iki ilmeği bu şekilde aldıktan sonra yine topluyoruz. Ben şimdi bunu da toplayıp modelimi bir kere daha başlatıp ondan sonrasında bırakıyorum. Dediğim gibi her sıra birbirinin aynı. Başlangıç ve bitiş aynı. Şimdi tekrar başlıyorum. Bakın arkadaşlar, bir, bir tane tığımda ilmeğim var, kenar ilmeğimiz. Hemen yanındakini tek olarak örüyorum. Ördükten sonra doluyorum. Tekrar ilmeğimi alıyorum ve yanındaki iki ilmeği de alarak üçünü birlikte örüyorum. Hemen diğerine geçiyorum. Ördüm, arttırdım ve üç ilmeği birlikte alıyorum. Ve bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ben kamera arkasında hazırladığım büyük parçamla alıp geliyorum arkadaşlar. Bu da modelimin kamera arkasında ördüğüm büyük parçam. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve düzgün bir tunus işi örgü arkadaşlar. Kıyılar düzgün. Yine modelimizin arka tarafı da bu şekilde. Ön yüzü bu şekilde burgulu burgulu bir tunus işi model. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.